Ready go. Maç. Ağrıdı mı?
Ya bu adamı tutunca böyle oluyor ya.
Ready go. Maç. Ready go. Ha Akif. Açma orada hammer'ını. Aynen. 2-1.
Sağ daha iyi de senin, benim solum çok iyi.
Ready go. Aynı. Aynı Akif. At darbeye çık prese. At darbeye çık prese. İzin verme. İzin verdi. Çok güzeldi orada. Çok güzeldi orada.
Nesi de ben yaptım.
Ya şimdi yorgunken avlanmak nasıl bir de sen tak. <laughs>
Koltuğu mu yapıyorsun?
Haha.
Bir dakika o zaman.
Ready go. Maç. Go. Maç.
Azıcık ortaya gel.
Go. Mert dirseğini kaydırsana şöyle.
Ne?
Zaten ped hizasını
Geldi mi? Tamam. Daha kolay yeneceksin ama. Gel de bırak bu gelsin.
Dur bekle. Tutacağım.
Gel gel Mert.
Ya da Mert benden yapsın, sen yorgunken Mert benden.
Tamam tut. Birisi tutsun tut.
Ben mi tutayım?
Ha geç geç. Kameraya geç.
Tamam.
Az durmuyor, ben de bir tane su içeyim. Akif. Ready go. Akif dolandır elini üstte. Parmaklarına çık. Bırakma orada. Açın çok güzel. Açın çok güzel. Prese çıkarsan alırsın orada. Ama öyle bileğe düşme. Gibimsi aynen.
Kanka çocuğun sadece şurası güçlü ama.
Tutuşun. Ready go. Oradan pres dene kanka, çıksın eli. 3'te 2 pozisyondan maç alırsın her türlü. Yorulduysan girebilirim. Ready go.
Of, yoruldum elim oldu.
Gel.
Yandı açma.
Ready go.
Tamam.
Ready go. Akif prese çıksana kanka.
Ama o çok soğuyor ya.
Ready go.
Aşağıdan tutarsan işime gelir. Uçtan tut ki bak. Bura rotasyon vurunca daha kolay oluyor.
Tamam, ben de belki döndüremiyorum ama zor tabii.
Oradan.
Tamam.
Birazcık Akif'e doğru, birazcık Akif'e doğru. Ready go. Tırman Akif usta.
Ready go. Ha, at darbe, at darbe, at darbe. At darbe. Yoruldun mu? Dönek mi Akif?
Son bir tane daha atayım.
Tamam. Ready go. Bırakma Akif orada. Kapan üste tırman. Üste tırman. Akif üste tırman.
Ulan öyle bir şey var ki o.
Bak dediğim gibi ölü bileğe giriyor.
Gel. Çekiş deneyeceğim.
Tamam. Tamam kanka hepsini atarım, uğraştırma.
Tamam.
İsteyeceğim küçük bir. O zaten çoğunu sen aldın onu. Kalanın bunu.
Hadi lan. Ready go. Akif senin de güçsüz ora.
Ha?
Senin de buran güçsüz.
Bura.
Ready go. Bak gördün. Ben de yapıyorum ya bunu. Burası direkt açılıyor. Akif'in parmakları. Güçsüz. Ready go. Ready go. Ready go. Ready go. Ready go. Akif bir basış denesene. Çapraz dur.
Alamıyorum.
Hı.
Ha pres mi?
Ready go. Dur ben bir deneyim gel.
Altı kes dayı.
Ha?
Shoulder mu yapacak? Ben pres. Tamam sen direkt gir o zaman ben de
Zorlanıyor mu biraz daha?
Tabii.
Sen dirseğini kaydırmıyorsun ki. Omzunun önüne almıyorsun ki.
Ama sakat pozisyona girebilirim. Bak mesela burada da açtım. Anlıyor musun yani sakat pozisyon?
Hadi sağa geçelim. Tamam.
Ne?
Tamam içiyorum.
Nasıl oldu bu kafa?
Süper.
Tamam. Git ben hafif hafif koy.
Ne?
Git hafif hafif kademe koy. Ne yapıyorsun? Git git git.
Ha bir sen bir ben diyeyim.
Hop 4, hop 5, hop 6, 7, hop 8. Şimdi ben de.
Sen hook yapıyorsun değil mi Azam?
Ha?
Hook yapıyorsun değil mi?
Solda mı?
İkisinde de.
Yok, sağda hook, solda çek işte. Tamam. Kafi. Ne yapayım, ben tutayım seni? Ya da sen beni tutuyorsun. Ben sana.
Maç atalım.
Peki. CUKKA maç atacağız, bize komut vermen lazım.
Videoda zaten.
Ha?
Video çekiyorum zaten.
Tamam go diyeceğim kanka sen.
Comment mı vereyim?
Sen söyle.
Ready go. Bir daha.
Böyle çok uzun süre. Kanka bir şey diyeceğim, biz tutak. Adam sadece go olsun desin.
Tamam.
Tamam mı?
Hazır mısın?
Hazırız tamam.
Ready go. Ready go. Ready go. Ready go.
Bekle bekle. Hafif baş bomba ver, hafif bomba ver.
Ready go. Ready go. Bak sen şunu yapsana.
Tamam.
Cupping'le beraber şey vuracaksın. Pronation işte. Ready go. Olmuyor. <laughs> Ready go.
Tamam. Sen mi yapıyorsun?
Tamam sıra. Eliniz kayar lan çift yaparsınız.
Anlamadım ki. Ne dedi?
Eliniz kayar dedim, çift yaparsan ben dedim. Ben de yapamıyorum.
Ha.
Tamam mısınız?
Tamam.
Ready go.
Bir daha.
Tamamsınız. Go.
Tamam bir daha.
Sen düzle biraz. Go.
Kaç saniye kaldı? 2 saniye
Tamam, açabilirim.
Bir daha.
Go. Yatay mı çekeyim dikey mi la?
Hayır.
Tamam. Dur bekle.
Kanka daha ben çıkamam, ben tutayım sen git, benim ağrım var sağda fazla çıkamam.
Ben Mert. Tamam.
Tamam.
Go.
Olmadı. Oğlum sen de kolum açılıyor hep ya.
Gideyim mi?
Bekle. Gitme şimdi. Şuradan şuraya git. Şuraya git, buradan çevirmeye çalışayım. Tamam.
Maç yapmıyorsun oğlum.
Dur. Tamam. <laughs> Başla.
Konuş
Ha. Go. Tamam. Go. Omuzları paralelleyin.
Bir dakika.
Ready go. Ready go.
Ay ağzına.